Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu labirenti geçeceğiz. Geçersek bir sürpriz ödüller var. Şimdi geçmeye çalışalım. Acaba nereye gidiyor burası? Burası gitmiyor arkadaşlar. Yok, burası da olmaz. Herhalde orası başlangıçtı. Neyse. Bulmaya çalışalım yönü. Evet. Yok, burada da değil. Nerede ya? Hı. Bulun artık, bulun. Arkadaşlar bu arada bir şey göstereceğim size. Bu arada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hani yeri kazıyorsunuz ya. Arkadaşlar. Durun şu. Neyse. Arkadaşlar. Bakın. Burada şey var. Çukur var. Oradan çıkabilirsin. Ama oraya girmek yok. Sadece bu labirentten geçiyorsunuz. Neyse, bulmaya çalışalım. Hı, bulamıyorum iş. Çok zor. Herhalde orası girişti ya. Unuttum. Arkadaşlar bulacağım. Bulacağım, her ne olursa olsun bulacağım ve gücümü göstereceğim. Size gücümü göstereceğim, nasıl güçlü olduğumu. Arkadaşlar bulacağım. Evet, burada mı? Aa, burada bir şey var. Herhalde burası. Sandık burada mı bakalım. Evet, geçtim arkadaşlar. Bakalım ne ödüller çıkmış. Oo, elmaslar çıktı ve set çıktı. Şimdi bunların hepsini alalım arkadaşlar. Hepsini alalım, hepsini. Arkadaşlar. Hepsini alalım. Hepsini. Gece gece şeye katıldım. Evet. O zaman arkadaşlar bunları da aldık. Şimdi bunu kıralım. Oo, zengin olduk. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da sonuna gelelim. Bay bay.